Evet, paralel park videosu çekiyoruz. Şöyle kaldırımın yanında iki tane, sol tarafında iki tane duba olmak üzere 4 duba arasında parkımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikle ilk görevimiz şuradaki sarı alanımızın başladığı yerdeki ilk ön dubayı kelebek aynamızda görüp şöyle mesafemizde şu şekilde şöyle tam kelebek aynamızda gördüğümüz anda duracağız. Şu şekilde ayarladık. İçten çekmeye devam ediyorum. Evet Talha, burada ne yapıyoruz? Anlat bize.
Vitesimizi geri alıyoruz.
Dubanı kelebek camda gördün. Üçgen olan camda.
Kelebek camda dubamı gördüm. Üçgen camdan. Vitesimi geriye aldım.
Evet.
Hafif hafif tam sağa kırıyorum.
Sağ aynamızda teker göreceğin şekilde ayarlamışsın.
Evet.
Tamamdır.
Hafif hafif geri gidiyorum.
Hadi bakalım. Nereye kadar geleceğiz? Nereden takip ediyoruz şu anda?
Geri aynamızdan takip ediyoruz şu an, geri kameramızdan.
Sol taraftaki.
Evet, sol taraftakinden. Şu an tamam.
Dubamızla yanındaki çizgiyi şu şekilde yaklaştıralım.
Sonra tam sol yapıyoruz.
Gördük. Ve tam sol yaptık. Evet.
Yavaş yavaş geliyoruz.
Artık buradan takip ediyoruz değil mi?
Evet.
Neye bakıyoruz buradan?
Burada değip değmediğine bakıyoruz. Yani çizgiyi kurtarıp kurtarmadığımıza tekerimizin.
Sağ arka tekerimizin kaldırıma değip değmeyeceğini kontrol ediyoruz.
Evet. Evet.
Evet, kontrolü yavaş şekilde geliyorsun. Sesi dinleyerek, park sensörünü dinleyerek. Daha payımız varmış bir tık. Ve evet, uzun öttüğünde de geride payımızın olmadığını söylüyor bize. Baktık, arka tekerimiz nerede? Sarı alanda.
Tam sarı çizgiye değiyor.
Ön tekerimize baktık. Burnumuz düz olduğuna göre ön tekerimiz de sarı alandadır. O zaman ne yaptık? Direksiyonu iki airbag topladık ve parkımızın bittiğini yanımızdaki hocaya söyledik sınavda.
Artık iki airbag topladık. Evet. Evet.
Çıkabilirsin dedi. Diğer geri kalan iki hamleyi yapmadık bu arada.
Evet.
Çünkü gerek kalmadı. Neden? Arka tekerimiz sarı alanda. Burnumuz düz olduğuna göre parkımız tamamlanmıştır.
Evet. Evet.
Toplam 3 hamlemiz var girişte.
Hı hı.
Ne yaptık? Burada tek hamleyle biz park ettik. Ama hadi diyelim ki ön tekerin ya da arka tekerin sarı alanda olmasaydı ne yapardık? Burada evet, park alanının içerisinde toplam 3 hamle hakkımız var.
Bir ileri bir geri hakkımız var.
İlk hamlemizi biz tamamladık.
Hı hı.
Parkımızı tamam dedik. Ama bir öne bir de geriye iki tane daha hamle hakkımız vardı.
Evet.
Ama şu an gerek duymadık çünkü parkımızı bitirdik. Ne yapıyoruz çıkış için şimdi?
Evet. Şu an sol sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Tam sol.
Evet. Nereye kadar gideceğiz?
Yavaş yavaş çıkacağız. Dubamızı aynamızın arkasında görene kadar.
Evet.
Yani ön dubamızı sağ aynamızla eşitleyene kadar gidiyoruz.
Yavaş yavaş. Dur.
Eşitlendi, değil mi? Durduk.
Evet.
Topladık 1, 2 airbag topladık. Sol sinyalimizi verdik tekrar.
Bakıyoruz gelen giden var mı?
Ve kör nokta kontrolü yapıyoruz. Çünkü çaprazdayız. Arkadan görünmeyen kısım bizim kör noktamızdır.
Evet.
Eğilerek şu şekilde bakıyoruz. Araç geliyor mu, gelmiyor mu?
Geliyor.
Müsait zamanda
Evet.
sol sinyalimiz açık. Direksiyon toplu. Bakıyorsun. Araç gelmiyorsa artık çıkışını yapıyorsun.